Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Gemini Pro'yu nasıl daha ucuza alabilirsiniz bunu göstereceğim. Tamamen legal, Google'ın kendinden alacağız. Şimdi buradan Gemini Pro'ya giriyorum. Bu benim Pro hesabım bildiğiniz gibi. Şimdi buradan Pro olmayan bir hesaba giriyorum ki size gösterebileyim. Burada yükselt yazıyor gördüğünüz gibi. Yükselt'e bir kez tıkladım. Burada aylık 719 lira olduğunu söylüyor. Fakat ben bu kadar para ödemiyorum. Ne kadar para ödediğimi de hemen sizlere göstereyim. Buradan kendi drive'ıma girdim. Bakın arkadaşlar, 5 TB yerim var ve 451 GB'ını kullanıyorum şu anda. Boşalan 4.5 TB. Daha fazla depolama alanı ala bir kez tıkladım. Bakın benim kullandığım paket bu. Ben Gemini Pro'ya 360 lira ödüyorum. Bakın nasıl oluyor bu? Bu normalde bu tablo sizde gelmiyor. Yani bu paket alıyorsunuz. Paket aldıktan sonra bu şekilde geliyor. Şimdi size detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Bakın şimdi buradan tıklarsanız 719 lira diyor arkadaşlar. Veya buradan Notebook LM'e geliyorum. Notebook LM de benim Pro olduğu için zaten bunu kullanabiliyorum. Buradan Pro olmayan hesaba tıklıyorum. Buradan sözleşmeyi kabul et. OK dedim. Bakın buradan Settings'e geldim. Upgrade'e bir kez tıkladım. Burada ne diyor? Bakın 720 lira ilk ay ücretsiz, daha sonradan 719 lira diyor. Yani burada da sizden 700 lira talep ediyor. Peki ben 360 liraya bunu nasıl satın alıyorum? Bakın arkadaşlar, şimdi ücretsiz hesaba bir gelelim şimdi. Buradan Drive'a giriyorum. Drive'a nasıl girilir? Google.com'a gireceksiniz önce. Daha sonradan sağ üstten 9 noktaya tıklayacaksınız. Buradan Drive seçeneğine tıklayacaksınız. Drive'a geldik şimdi. Buradan daha fazla depolama ala basmadan önce buradan ücretsiz hesaba bir geçiş yapayım önce. Tamam. Burası benim normal hesabım. Bunun dili İngilizce. Bunu da hemen Türkçe yapayım. Sizde de Türkçe gelirse şu şekilde İngilizce yapabilirsiniz. Öncelikle siyah tema yapayım. Siyah temayı severim. Buradan dil değiştire geliyorum. Burada tercih edilen dil Türkçe. Türkçe olmasına rağmen bu bazen değişmiyor. Ama siz o şekilde değiştirebilirsiniz. Ben de nedense değişmiyor. Defalarca denedim. Küçük bir hata olabilir. Şimdi buradan daha fazla depolama alanı ala bastık ve bu şekilde bir yer geldi. Bakın arkadaşlar, iyi dinleyin. Buradan bütün planları göre tıkladım ve bütün planları şu anda bana gösteriyor. Şimdi burada 5 TB'lık paket gözükmüyor. Bakın bütün planları göster dedim ama şu anda gözükmüyor. Bakın aylıktayım, yıllıktayım. Hiçbir şekilde 5 TB'lık paket yok. Şimdi bunlardan alsam bunlarda da Gemini Pro yok. Peki bunu nasıl göreceğiz? Öncelikle bu tarz yerlere kredi kartı numaranızı vermenizi önermem. Yani geçici kredi kartı olsa bile vermeyin. Verdiyseniz de hemen o geçici kredi kartını silin. Çünkü bazı arkadaşlarım ChatGPT Pro almıştı. Sürekli para çekmeye çalışıyor hesabı iptal etmesine rağmen. Ne yapabilirsiniz? Bu esnada Papara Kart gibi 3. parti bir uygulama kullanabilirsiniz. Papara'dan hesap açın. Papara'nızı doğrulayın. Daha sonra Papara'dan IBAN'ınız oluyor zaten. Kendi banka hesabınızdan Papara'nın IBAN'ına para gönderin.
Ve oradan sanal kartlar oluşturarak sürekli harcamalar yapabilirsiniz. O noktada da hayalet kart oluşturmanızı önermem. Çünkü hatalı bir işlem yaptığınız zaman, yani karta para geri yansıyacağı zaman geri yansıyamıyor. Çünkü hayalet kart anında silindiği için bulamayabiliyor. Papara'dan sanal kart seçeneğini seçerek sanal kart oluşturup oradaki sanal kart numarasını bu tarz sitelere verebilirsiniz. Şimdi öncelikle burada 2 TB olan paketi satın alıyorsunuz. 2 TB olan paketi satın aldıktan sonra buradaki gördüğünüz planlar ortaya çıkıyor. Şu 50 lira, tamam mı? 50 lira olan paketi, yani normalde 200 lira, ilk 3 ay 50 lira. Bunu satın alıyorsunuz. Burada 5 TB'lık paket çıkmış oluyor. Bunu gördükten sonra 5 TB'lık paketi yükselt diyorsunuz. Daha sonra burada sadece Gemini Pro değil tabi. Gördüğünüz gibi benim 5 TB alanım var ve kullanıyorum. Bu arada sadece Gemini Pro'ya sahip olmuş olmuyorsunuz. 5 TB Drive'da alanınız oluyor. Gemini 2.5 sahip oluyorsunuz ve Veo 3 ile günde 3 tane 8'er saniyeli video oluşturabiliyorsunuz Gemini'nin içinden. Birazdan onu da göstereceğim. Daha sonra Notebook LM'e sahip oluyorsunuz. Notebook LM'de de birçok dilde günde 20 taneye varan 2 kişilik podcastler oluşturabiliyorsunuz. Onu da sonuna kadar kullanıyorum. Daha farklı özellikleri de var fakat ben 3 tanesini kullanıyorum. Gemini Pro, 5 TB alan ve Notebook LM. Tabi Gemini Pro'nun içinde Veo 3'ü de kullanmış oluyorum. Ayda 360 lira gayet makul bir fiyat. ChatGPT telefondan alsanız bile 600 liraya denk geliyor ve size ne alan veriyor ne de podcast hakkı veriyor. Sadece ChatGPT ve eklentilerini kullanabiliyorsunuz. Tabi Pro biraz yavaş çalışıyor. Biraz çok düşünüyor ama sağlıklı veriler veriyor. Komple Google'ı taradığı için, yani Google'ın bir ürünü olduğu için kod yazmada vesaire herkes şu anda Gemini'yi tavsiye etmekte, aklınızda olsun. Fiyatı da gayet makul. Şimdi geliyoruz Veo 3 nasıl kullanılır? Gemini'ye giriyorum. 2.5 Pro'yu alıyorum. Burada zaten Flash ve 2.5 Pro var. Flash çok hızlı cevap verebiliyor ChatGPT gibi. Gemini 2.5 Pro biraz yavaş cevap veriyor fakat tek seferde 20.000 30.000 karakterlere kadar metin yazabiliyor. Bu şekilde özel gemler vesaire de oluşturabiliyorsunuz. Şimdi buraya geldim. Video seçeneğine bir kez tıklıyorum. Bakın biraz önce çok oluşturduğum için 4 Ağustos 17.49 itibariyle devam edebilirsiniz diyor. Çok çok metin de yazdırdığınız zaman, yani 30.000 karakterlik metinden 40, 50, 60 tane yazdırdığınız zaman orada da günlük token'ınız bitiyor ve yani onun yenilenme tarihi 18.38 olması lazım fakat Veo 3'ün yenilenme saati 17.49 oluyor genelde. Yani yarın bu saatten itibaren yine 3 tane video üretebileceğim. Buraya kendi fotoğrafınızı koyup prompt yazarsanız fotoğrafı video haline getiriyor. Yani çok isteğiniz olursa Veo 3 denemeleri videosu da çekebilirim diyeceğim ama zaten birçok kişi çekiyor. Özellikle Ozan abinin, Ozan Siyah'ın videolarını izleyebilirsiniz. Onun için özel bir video yapmaya gerek yok. Eğitim tarafına zaten yapacağım. YouTube için tekrardan uğraşmak istemiyorum. Çünkü basit bir bilgi. Bu videonun ana konusu Gemini ucuza nasıl alınırdı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.